Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetler aracılığıyla ilk sözleşmeli er alımını 2022'nin Ocak aylarının ilk haftasında gerçekleştirmişti. Ve 2 Şubat mülakatlar başladı ve 4 Mart mülakatlar bitecek arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bizlere ulaşmaya çalışmış. Şöyle bir sorular sorulmuş. Abicim benim mülakatım 10 gün önceydi veya bir hafta önceydi. Şimdi gitsem alırlar mı? 5 gün erken gitsem alırlar mı? 5 gün geç gitsem alırlar mı diye sorular sormuş bizlere sorulan kardeşlerimiz. Şimdi arkadaşlar 4 Mart sözleşmeli er mülakatları bitiyor. Şu anda bir hafta erken de gitseniz geçerli, bir hafta geç de gitseniz geçerli. Ama ki şu anda tam bugün itibariyle 8 gün var mülakatların bitmesine arkadaşlar. Hafta sonlarını çıkarırsak, hafta içlerinde sayarsak tam tamına bugün itibariyle 8 gün var arkadaşlar. Bu süreçte 3 gün erken de gidebilirsiniz, 5 gün geç de gidebilirsiniz, 5 gün erken de gidebilirsiniz. Bir kardeşim, örnek veriyorum, mülakat tarihini unutmuş. Bir anda bakmış ki 10 gün önceden gitmesi gerekiyorken geç gitmeye meyilli değil. Yani endişeli. Acaba gidersem alırlar mı içeriye, almazlar mı gibisine endişelere girmişler. Arkadaşlar 4 Mart'a kadar herkes gidebilir. Son güne bırakmayın. 3 Mart'ta gidin, 2 Mart'ta gidin ama ki son güne bırakmayın. 10 gün önce gitmek isteyen kardeşimiz bugün de gidebilir. 15 gün önceden geç kalan bir kardeşimiz yine gidebilir arkadaşlar. Birçok kardeşimiz böyle sorular sormuşlar. Bir kardeşimiz vardı, ismi Serkan. Mülakat tarihine bakmış defalarca filan, sonuç çıkmamış. Bir gün bakmış, bir gün dediğimiz kısım da 2 gün önce filan. Abi dedi, böyle böyle bir durum var. Ben ne şanssız bir insanım abi dedi. Böyle böyle bir durum var dedi. Ben dedi bir hafta önce gitmem gerekirken şu anda aradan bir hafta geçmiş, 10 gün geçmiş. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne edeceğim gibisine bizlere söylemiş arkadaşlar. Bana söyledi daha doğrusu. Ben de bu kardeşime bir müjde haber verdim. Kardeşim böyle böyle dedim. Yani konunun içeriğini tam söylemeyeyim. Gidebilirsin kardeşim dedim. Hiçbir sıkıntı yok. İçin rahat olsun diye söyledim. Bu kardeşimiz heyecanlandı, mutlu oldu. Ertesi gün evraklarını hazırladı. Diğer gün mülakata gitti ve şu anda mülakatı kazandı. Bugün de Adana'ya sevkini aldı. Şimdi ise hastanede raporunu tamamlamak için bazı bölümlerden geçmeye çalışıyor bu kardeşimiz. Sertan kardeşimiz. Çok severim kendisini de. Sizden iyi olmasın. Evet arkadaşlar, 10 gün Önce gitmek isteyen, gitmeye çalışan varsa ve bugün de gidebilir arkadaşlar. 3 gün geç de gidebilirsiniz, 3 gün erken de gidebilir. Sıkıntı yok. Ama ki 5 Mart'ta bu olmaz. 4 Mart son arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bu tür bilgileri bizim vermemiz lazım. Belki Sertan gibi bir kardeşimizin bizim yolumuzla vesilesiyle kaderini de değiştirmiş olabiliriz. Her an her şey olabilir. Yarın bir gün ben o kardeşimi aramasaydım veya o kardeşim beni aramasaydı belki de artık hevesini, hayalini bırakacaktı. Şimdi ise nereden biliyorsunuz ki? Belki Kuzey Irak'ta görev yapacak, belki Suriye'de vatanımızı, milletimizi koruyacak. Yani insan gerçekten kaderini değiştirebiliyor arkadaşlar. Bir küçücük bir cümleyle her şey değişebilir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.